O gün oturuyoruz, abim ertesi gün yeni işe K sitesine gececi olarak başlayacak, ben de onunla gidip yolu göstereceğim. O akşam babamın çalıştığı siteden Merer arıyor, abimi açtılar konuştular babamla alakalı. O akşam bizim eve geldi Merer, konuştuk, babamı biri şikayet etmiş, durum ciddi, yerine Ahmet çalışır mı boşta mı dedi, evet dedi. O gün her şeyi konuştuk, babamın çıkışı verildi, sabah kaçta işbaşı dedim, yedi buçuk dedi, şok oldum, gerçek değildir dedim herhalde. Sabah uyandım, yedi elli arabasına bindim gidiyorum, yoldayım, içimde bir de sıkıntı var, siteye vardım dokuzda daha kapıdayım, gündüzcü bağırıyor işte sabah sekizde gelecektin, burada iş çok falan. O gün başladık, akşam beşte çıkıyordum, buna bozuluyorlardı, babam gibi iş yapmamı bekliyorlardı. Neyse çalıştık, çöpler çok çıkıyordu, dokuz buçukta başlıyor bir de ancak bitiyordu, bir de kediler koridora pisliyordu, bazı kapılardan bir kova dolusu üç dört parça çöp çıkıyordu. Bizim Harçob orada oturduğu için çöpüm alınmıyor diye şikayet ediyordu. Gündüz güvenlik hala yavaşsın diyor, ulan sığır on blok var nasıl olsun. Neyse bir de babama şikayet ediyorlar. Neyse bir şekilde hallediyorduk. Bir bloğa üç defa girdiğimi hatırlarım. Yine bir Ramazan ayı, Ramazan'dan ötürü kadınlar Kur'an okuyorlar. Kur'an okudukları yer temiz ama önü biraz pis güya, hemen şikayet ediyorlar. Yok burayı yıkayın temizleyin, çirkeflik yapıyorlar. İnşallah okuduğunuz Kur'an kabul olmamıştır, Allah için okuyorsunuz bir de şikayet. Neyse o zaman Ramazan diye her gün dörtte çıktım. İlk gün bu güvenlik yemek yemiyorsunuz, boştasınız, işi halledin, erkenden çıkın ama her zaman değil bunu demedi ama biz anladık onu inadına. Her gün dörtte çıktım, yine orada sitede oturan biri var, iş yaptırıyor, ben söyleniyorum, birileri iş görüşmesine geldi, görüştü gitti. O gün çöp topladım, az kaldı. Merer arıyor bana, güvenliğe gelsene iki dakika diyor, gittim işte yarın bir başkası başlayacak, iki kişi, ben yalnız başlamam, arkadaşım da gelecek demiş. O zaman dokuz bin lira son maaşımı verdi, yarın gelme dedi. Sonra o gün Ramazan kumanyası verdi birisi, eşyalarımı topladım, o kumanyayı bir poşete koydum, ben de çıktım. Son gün site önünden minibüse bindim gideceğim, fakat kaza olmuş, yol kapalıydı, biraz arkadan indim, poşetleri taşıyorum, geldim eve oturuyorum, artık boşum, iş yok. Babam da o sırada evde dayımın orada günlük çalışıyor. O ay Insta arkadaşımla görüştüm İstanbul'da, eve geldim. Ramazan son günü hava açık, çarşıya gittim, arabadan indim, yağmur yağmaya başladı kuvvetli. O zaman okulun başladığını bilmiyordum, geç öğrendim, derse gittim, bir de hoca trip atıyor. O gün abim Face'den resim gösteriyor, bu kim tanıyor musun dedi, bir yerden tanıdık geliyor ama bilmiyorum dedim. İsmail amcan dedi, görmüyor musun ölmüş yine. Ben İstanbul gezmelerine başladım, Mayıs ayı başı plan yapıyorum, işte şu kabre giderim, buraya gezerim falan plan yapıyorum. O arada yemek yiyorum. Merer aradı gene, Ahmet bize bir iki gün yardım eder misin dedi. Ben de diyorum iki gün çalışırım bırakırım. Gittim oraya sabah, işte diyor seni buranın demirbaşı yapacağız diyor. İçimden diyorum aha sıçtık Beraber çalıştığımız diğer kişi bayağı değişmiş, benden önce çalışan kişi işte kahvaltı hazırlar buraları temizlerdi diyor, git söyle ona yapsın dedim, bozuldu bayağı, sigorta yapılacaktı, yeni girdiğim için sigorta yoktu. Neyse o hafta çalıştım, cumartesi izin yapacağım, hem okula gidiyorum derse güvenliği dedim, ben yarın izinliyim işte günlük çalışan izin yapamaz dedi, benim işim var. Merer'i aradı, o da o da aynı şeyi diyor, o da hala diyor şu bina silinmedi falan filan, öyle oldu böyle oldu, okula gitmezsen gel diyor, burada iş önemli yarrağıma bak benim önemli işim var, bu hala burası diyor. Tamam dedim, gelebilirsem gelirim işte işte bizimkilere söyledim, ben burayı bırakıyorum sınavıma çalışacağım dedim. Annem hala yok devam et çalış bir şey olmaz, anneme diyorum bak böyle böyle oluyor, o hala çalış hallederiz bir şekilde ikna ettim, çıkmaya karar verdim. Abim o zaman hak verdi, fazla bir şey demedi. Annem bildiğiniz gibi ulan dedim bir yalan bulayım, pazar günü seçim günüydü o gün. Bunlara yalandan yani güvenliğe iş buldum, oraya bakacağım dedim, o da biraz bozuk attı, tamam dedi, ben bırakıyorum yarın gelmeyeceğim dedim, çoğu çöpü de almadım, çıktım gittim, bir daha da gitmedim oraya. Sonra anladığım kadarıyla bu gündüz güvenlik rıf ile Harçop kendi aralarında plan yapıp önce babamı sonra beni işten çıkarttılar, çıkalım diye baskı yaptılar, öyle bir şey sezdim ben. Üç gün sonra yine bu Harçop arıyor, Ahmet şu sitede çalışacak dedi, benim içim pırpır ediyor. Son kez gittim İstanbul'a geldim, sabah ofise gittim, Ahmet senin hakkında fikrim değişti, A E sitesine alacağım seni dedi, gececi olarak alacağım. Üç gün sonra başladık geceye, şikayetler diz boyu, orada çalışan gündüzdekiler yok, süs havuzuna normal havuza bakacaksın, gece iş yaptırıyor bana Ahmet, gece ot koparsın diyor. Bir gece bunlar dışarı çıktı, ne oldu bu adam kalp krizi geçiriyormuş, keşke geberseydi. Neyse onların yerine çöpü aldık, o ara ben izin yapamadım, yirmi gün üst üste gece durdum onlar için izin yapamadım, bir de üstüne şikayet edip beni kovdurdular. O gün arıyor Harçop, sen oraya daha gitme dedi, tamam dedim. Ertesi gün abim ile eşyalarımı topladım, çıktık gittik, annem geldi, o zaman başka bir bankadan hesap açmıştım, gene gezmeye devam. Kurban Bayramı hatta o sene babam hiçbirimize bir şey demeden karşıya iş için gitti. Harçop babamı bekliyor, babam yok. Neyse bayramda babam geldi, birinden et aldık verdi, çok sıcak dışarıda zor gezdik. Neyse o gün çarşıdan eve giderken abimi Harçop aramış, Ahmet K sitesine gider mi, gittik orada bir gün belim ağrıdı, laf ediyorlar, kola içiyorum sürekli kola içiyor diye şikayet ediyorlar. Bir gün abimle otururken bir şey dedi, orada bir de iç yönetim var, Topi F diye birisi vardı, abim bu Topi F seni istemiyormuş dedi. Ben iyice sinirlendim, Harçop'a yazıyorum, o da anlatıyor bir şeyler. Ertesi gün doğum günüm var, pasta kola bir şeyler aldım, annemler o sırada köyde, tek başıma doğum günü kutladım. Birkaç gün sonra annemler köyden geldi, yine ben aynı, abim arıyor işte yarın ofise gideceğiz, Harçop ile konuşacağız dedi, o da anlatıyor, Ahmet şu sitede iş var oraya gider dedi, daha başlamamışım, yarın git süs havuzunu temizle Tamam dedim, cuma namazına kadar bitirdim çıktım. Ertesi gün İstanbul'a gidecektim. Akşam bu yazıyor, Ahmet üst tarafı da temizlersin yarın diyor. Onu duyunca bayağı sinirlendim. Ertesi gün hemen bitirdim, öğlenin çıktım. Pazartesi günü tam işbaşı yaptık. O gün ilk günüm orada A E sitesinde girdiğimin ikinci günü gececi ile tanıştık. Yeni gündüzcü geldi, eski temizlikçi ile beraber çalışıp bana iş gösteriyordu. İkinci gün bu gündüzcü ile eski temizlikçi tartışmış. Harçop beni arıyor, bu temizlikçi hastaymış, yine başladı kaytarmaya dedi, yarın gelecek dedi. O gün müdüre yazdım, gelmesin ben tek başıma yapacağım dedim. O gün süs havuzu boş, içinde yılan var, gündüzcü mehamca alacak yılanı aldı, tam dönecekken düştü. Bu mehamca rahatsızlanmaya başladı. O gün son günü geri geleceğim dedi ama gelmedi. O gün sabah altıda teslim aldım, bu gitti, son günüydü. Hatta ilk zamanlar izin günümde bile gidiyordum, onu bitirdik. Neyse bu mehamcanın son günü gitti, nöbetteyim. Birisi kedisini kaybetmiş, site içine bakıyor, o arada alt kata gitmiş geldi, aşağıda bir yere giremedim, hep bok olmuş dedi. Gittim baktım lağım tıkanmış, her yeri su basmış. Ulan haber versene, alelacele Harçob'a haber verdim, suyu bir şekilde tahliye ettik. Gececi H Ç güvenliği idare ettiriyor. Bir hafta sonra yeni gündüzcü geldi, o adamdan bahsetmek istemiyorum. Bir sabah işe giderken Harçob arıyor, havuza bir şey olmuş dedi. Gittim, havuz suyunu çekmiş, dört gün onunla uğraştık, suyu geri doldurduk. Yine bir sabah sitede oturan birinin vefat haberini aldık, cenaze site kapısına kadar geldi, helallik aldı gitti. O gün havuz başında iş yaparken kaydım, daha ben yokum o zaman o sitede iki gün güvenlik, dört gün temizlik yapıyordum. O düştüğüm zaman üç gün ağrı çektim, hareket edemedim. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayından Aralık ayına kadar anlatacağız. Sabah olmuş yedide gidiyorum işe, gececi eleman gitti. O hafta bana bir şeyler verdi. İki gün sonra Perşembe günü tartıştık, bir sıkıntı oldu. Cuma sabahı geldim işe, baktım bu trip atıyor, fazla konuşmuyor. Bir gün önce konuştuğumuz için hala konuşuyor sanıyorum. Sabah gittim yanına, bir şey sorarken telefon çaldı, müdür arıyor bunu, tamam tamam diyor. Kapattıktan sonra ne oldu dedim, işten çıkıyorum, helallik istedim falan, daha benimle konuşmadı, umrumda değil zaten. Ertesi gün cumartesi ben izindeyim, asıl gececi olan H S'ye benim yerime bakar mısın demiş, o da işim var bakamam demiş. Meğersem son günüymüş, daha gelmeyecekmiş, o yüzden erkenden çıkmak için yapmış, yolu kapalı olsun, nereye giderse gitsin umrumda değil. Ertesi gün ben gececi H S bana o daha gelmeyecek dedi, ben ne yapacağız dedim, bilmiyorum dedi. Gün ortasında müdür aradı, Ahmet orayı idare et dedi, bana kitlediler gene bir hafta full gündüz ben gece H S devam ettik. Müdür arıyor, yok havuzun ışığı neden açık, sürekli bir şeyler diyor, hava rüzgarlı, yağmur yağıyor, bana bina temizle diyor. Öyle geçti, bir eleman geldi bakmaya, beğenmedi. Ertesi gün aradı müdür, yarın birisi gelecek, her gün temizlik yap diyor bana, bir ay boyunca temiz tut oraları dedi. Sigortasını yaptım, başlayacak dedi. Ertesi gün öbür gün sabah geldim, gündüz duracak yeni eleman Arak gelmiş, başladık Şubat ayında. Bu Arak sürekli işim var sen benim yerime dur deyip duruyor, yapıyoruz bir Şeyler. Mart ayı site toplantısı olacak. Bu Arak namaz ile alakalı bir şey dedi. O gün toplantı oldu, bir şeyler konuşuldu. Ertesi gün Ramazan, ilk gün hayatımda en zorlayan Ramazan ayı oldu. İlk gün müdür geldi, havuz ile alakalı bir şey sordu gitti. Telefon geldi asansörlerle alakalı, havuz süs havuzu bodrumlar bitti, bir de asansör çıktı. Gittim A üç asansör sıkıntı var dedi. Gittim baktım iki asansörde Morse çalışmıyor. Allah'tan arama konusunda Arak işime yarıyordu, oranın çöpünü alamadım. Akşama kadar asansörcüyü bekledik, yaptı gitti, şartel attırıyormuş. Böyle oldu biraz Ramazan ayının neredeyse beş günü evde olabildim sadece, öbür zamanlar hep orada güvenlikte. Ramazan üçüncü günü dayım geldi siteye, yemin ediyorum o zaman T K ile çalıştığım günler geldi aklıma, o zaman bu kadar uğraşmamıştım. Neyse dayım geldi, yok ağaçlar onlar bunlar uğraşıyor, demir çit getirdi, bu arak ile taşırken bu düştü, beş gün rapor aldı, bana kaldı güvenlik. Neyse bu geldi beş günün sonunda Ramazan ayı seçim var, o gün geç geleceğim diye yerime H S'yi koyacağım ama bu gelmeme az kala inmiş aşağıya. Neyse bu H S memlekete gidecek, yerine biz bakacağız. Müdür de hava atıyor, boş havalar, gündüz ben gece arak duracak bir dört beş gün o zaman durduk. Ramazan son günü ben on sekiz kırkta bıraktım güvenliği, birine iftara gittim, arak bana yazıyor on dokuz otuz gibi çık diyor, haberi yok. Hatta onunla birkaç gün önce tartışmıştık. Bayram namazı sonrası bindim otobüse, işe gidiyorum, bu çoktan çıkıp gitmiş. Bayram günü işe gitmek o zaman çok koydu bana. H S bayramdan sonra döndü, normale döndük. Mayıs ayında bizim teknik gömuru müdür yardımcısı yapmışlar, havalar havalar. O ay gececi H S ile tartıştık, süs havuzu açma mevzusu yüzünden ertesi gün bağırıştık, işine bak dedim müdüre, dedim gerekirse yollarız dedi. İki konuştu, hiçbir şey demedi, güya gömür desteğe geliyor. Bir hafta sonra yeniden konuştuk mesafeli, o hafta içinde ben içeri gidiyordum, buna bir şey demeden konuşmuyorduk. Olay şöyle oldu, benim haberim yok, o gün arak gelmeyecekmiş, ben geç kaldım, dokuz gibi geldim, bu da dokuzda geldin dokuzda çıkacaksın dedi, engelli olduğu için telefondan sonradan geldi mesaj, ben de iyi niyetten sekiz buçuğa kadar bekledim, buna mesaj attım çıktım, bu da işte ben dokuza kadar gelmedim, boş kaldı burası falan filan diyor. Haziran ayı o H S gene memlekette, o gün izin günümde geldim, sabah hemen havuzun oraya koştum, havuz suyu azalmış, motoru kapattım, su doldurmaya başladım, sürekli güvenliğe gelip havuzu temizleyin diyorlar, bilmiyorum ben dedim, kavga ediyoruz sitedekilerle, o gün asansör dip sularını temizliyoruz, o da bitti. Bu gömür bana yarın izin kullanma geleceksin, iznini kestim diyor, temizlik yapacaksın diyor, gelmezsen şu kadar gününü keserim dedi, bir de altıda çıkacaksın diyor. O gün pis yerleri temizledim, beş buçukta kaçtım. Temmuz ayı artık son ayımız, müdür yok, havuz senden soruluyor bak diyor, bilmiyorum dedim. Ertesi gün adam getirmiş yaptı gitti, o da açmaması gereken şeyleri açık bırakıp gitmiş. Ertesi gün eski çalışan ya en bana havuza şu işlemi yap diyor, tamam dedim, yapmadım, arkamdan söylene söylene geliyor, onunla küs ayrıldık oradan. O gün Toplantı oldu, bizim yönetim bıraktığını açıkladı. Yeni yönetim bizi istemedi, eşyaları komple topladım. Müdür ne oldu diye soruyor, anlattım durumu, yarın ofise gel dedi. Son kez oraya veda edip ayrıldım. O zaman babama yanına geleceğim dedim, yemin ediyorum biz bıraktık orayı, ya bizden sonraki yönetim daha iyi yönetiyordur, yine güvenlik asla boş kalmamıştır, biz zulüm ediyorduk siteye. Ertesi gün ofise gittim, müdür bana Büyükçekmece'de bir yer dedi, tamam dedim. Eve giderken müdür aradı, korktum hemen mi çağırıyor diye, havuz motoru nerede diye sordu, sen dinlen dedi. A E sitesi gitti, kurtuldun dedi. Salı günü evde duracağım, çarşamba günü babamın yanına gidecektim onu görmeye. Salı günü müdür aradı, yarın Ahmet Seviyalara işe git dedi. Ben üzüldüm ama ona belli etmedim çünkü ertesi gün babamın yanına gidecektim. Babama haber verdim, ertesi gün Seviyalara gittim. Havalı gömür benden önce gitmiş, saati gösterip duruyor. O gün oraya başladım, çok sıcak, sürekli susanıyorsun, Temmuz ortası bu, orada gündüz çalışan ikinci eleman atı yok, terli kokuyon, öyle kokuyon falan filan, yeni gelenler burada oturmuyor dedi. Onun yeri vardı, öyle gidiyordu. Site içi oturan birkaç kişi para vermişti, birisi bana takmıştı, sürekli telefonla oynaman öyle olur böyle olur diyordu. Güneştepe'de çalışıyoruz, o gün cuma izin günüm, gömür arıyor, atı soruyor, bilmiyorum dedim. O gün annem aradı, amcam ölmüş, ben Giresun'a gidiyorum dedi. Ondan sonraki gün pazar günü bir şeyden dolayı geç kaldım, dokuz buçukta gittim. Bu atı kızıyor, kızgın bakışla saati gösteriyor falan, geç kaldım dedim, kalma diyor. O gün bununla sözlü tartıştık, çıktım, eşyalar orada, eve geldim. Harçob arıyor, o sırada tuvaletteyim. Ahmet sen yarın gelme, iç yönetimde bir şahıs vardı, o seni istemiyor dedi. Ben başladım Harçob'a bağırmaya, işte ben güneşin altında çalışıyorum, o çalışmıyor falan filan sayıyorum. Ahmet nepim istemiyor, ben sana haber veririm dedi, kapattı. Zaten belli o atının işiydi, iç yönetimin has adamıydı. Bir de bana Harçob onu da çıkaracak dedi. Ondan dokuz ay sonra ya çıkardı ya çıkarmadı bilmiyorum. Neyse ben on ay sonra rahatladım, boştaydım. O gün yemin ettim, onu da en son anlatacağım. İşime son verildikten bir gün sonra küçük teyzemin yanına gittim. Uzun süredir gitmediğim için sanki hiç gelmemizi istemiyormuş gibi davrandı. Bir şeyler oldu, boş ver, oraya gittik. O gün eniştem aşka bana kurduğu cümle nasihat verdi. Kısaca dayına güvenme, iyi bir iş bak. O gün karar verdim, bir daha dayımın yanına gitmeyecektim çalışmaya. Bu ara dayına güvenme demedi, ona yakın bir şey dedi kuzen, aa yanlış anlaşılmasın. Neyse birkaç gün kaldım. O gün normalde babamın yanına gidecektim ama ablam küçük teyzemin yanına bırakacaktım. Teyzem de sanki bir şeye sıkılmış gibiydi. Annemi aradım, geliyoruz İstanbul'a dedi. O gün karar verdim, sabah erkenden eşyaları topladık, ablamla babamın yanına doğru yola çıktık. Teyzem bir şey demedi, babamın yanına gittik, biraz sohbet ettik, eve döndüm. Bir daha oraya gitmeme kararı aldım, babamın yanına değil öbürü, hatta babamı biz değil o bizi buldu. Ağustos ayı boş, garip yasaklı ay, denize gittik, babamın yanına gittim. Gene burada kal dedi. O ay babam çalışmak için çağırdı, yok dedim. O ay abimin yeni ailesi ile tanıştık. Yeni aile Derken sevdiği kızın o ay sonu günlük güvenlik işine gittim. Orada malum yabancı olduğum için iki günlük zaten tanıdık bulun demiş. Eylül ayı ben hasta oldum, bir gün sonra iyileştim. Evi boyuyoruz yarım yamalak, abimin yeni ailesi bizim eve gelecek diye o ay teyzemin büyük kızları geldi, yemekler yapıldı. Misafir ağırlandı. Neyse Ekim ayı kız isteme oldu, bir iş vardı, annem görüş deyip duruyordu. Anneme dedim bak kaç saat çalışıyorlar, maaş gibi şeyler, bu hiç sormadı. Ben müzik dinliyorum, birisi aradı, yarın Ahmet iş görüşmesine gitsin dedi, o da o götürsün dedi. Tamam, sabah altıya kadar uyumaya çalıştım, altıda kalktım, içim sıkılıyordu. Sabah giderken iş görüşmesine gideceğim abi ile konuşuyorum, o gün gidemedim, işi vardı. Çalışma saatini sordum, on iki saat dedi, sabah namazı ile gidip yatsıda geliyorsun. Şok oldum içimden, yuh dedim, ben vazgeçmiştim, annemin haberi olmasa hiç gitmezdim görüşmeye. Ertesi gün gittim, görüşüyoruz, şansa asıl kişi ile konuşmamışım ama o gün benim içim sıkılıyor, ayağım geri geri gidiyordu. Cumartesi günü yapılacakları gönderiyor, pazartesi günü bekliyorduk diyor, bir de hafta sonu neyi yapayım, her şerde bir hayır vardır, internette okudum, o fabrikada ölümlü kaza olmuş, abim trip attı, annem üzgünleri oynuyor, umrumda değil, ben üzerimdeki eski iş travmasını atamamışım. O ay babam geldi, eski çalıştığım site olan S P E sitesine gitmiş, benim için konuşmaya eve geldi, konuş oraya git dedi, ben bahane arıyorum, neyse tamam dedim, ararım yazdım. V P'den iki gün dönmeyince engelledim, oraya gitmek istemiyordum, dayımın orada çektiğimin o sitede katını çekmiştim. Kasım ayı az daha dolandırılıyorduk, son anda kurtardık, numaramı değiştirdim, öyle evde takılmak devam. Aralık ayı girdi, son ay, yıllar çabuk geçti. O ay yedisinde abimin bir şeyi oldu, unuttum. O gün küçük teyzemin ortanca kızının evindeyiz, oturuyoruz, ben erken kalktığım için yatıyorum, koltukta uzanıyorum. O arada teyzem geldi, F E enişte geldi, bana kalk diyor, bir şey demedim, ablam geldi, buna bir şey dedim, bu enişte üzerine alınmış, kalktım, ablam babamı o eve çağırmış, bu kuzenim Z E bana sormadan niye misafir çağırıyorsun diyor. Ben lavaboya gittim, giderken bu kuzenim Z E babamla alakalı bir şey dedi, çok sinirlendim. Lavaboya girerken ablam bir şey dedi, ben de çok meraklı değilim dedi. Bu Z E duydu, kuzen aa kimseye anlatma bunları, kanalı hiçbir kuzenime söyleme, çoğunu gömdük hikayelerde. Z E bir şeyler dedi, biraz oturdum, kafam kızdı, çıktım, daha o eve gitmedim, akşam unuttuğum şeye gittim, oradan direkt babamın çalıştığı fabrikaya gittik, sabah oldu eve döndük. O ayda öyle geçti. Yine o ay sonu babam evde çarşıda birini görmüş, yine iş meselesi, işim var dedim, sıyrıldım. O senenin son günü YouTube videolar yaptım attım. O akşam kola içtim, saati geldi, pencerenin önünde bekledim ve on iki havai fişek hoş geldin iki bin yirmi beş.
O kuzenimden nefret ediyorum. Yıllar önce Giresun'dayız. Fındık zamanı büyük yengemin F A'nın kızı da H A da orada, bu gelmiş köye, mekanı sahibi kendileri gibi davranıyor. Neyse o gece çocukluk zamanı dışarıda oturuyoruz. Kuzenim S A eve gitmiş, saat gece on bir falan dışarıda olan kişiler dondurma getirmiş, beni de davet etti, oturup yedik. Yerken benim daha bitmemiş, bu H A geldi bana eve gel şöyle şöyle dedi, ben de giderken birazdan geliyorum dedim, eve gittim. Bu kapıyı kilitledi, göndermedi, amaç beni oradan almak eve getirmek. Yine bu kuzen S A ile kavga ediyoruz. Bu İ B N E her şeyin başı, bu işi başlatan bu suçlu ben, bu kaşınıyor uğraşıyor benimle, işi başlatan o yengem F A ve H A bundan yana neyse umrumda değil. Sonra bu artist H A bir akşam çorbayı dağıtırken döktü kuzenimin Ş A'nın üzerine. Bu yengem F A başladı bağırmaya, kendini yerden yere atıyor, terör estirdi eve. Annemin de hiç umrumda değil, yengem ne derse onu yapıyor, ağırlığını koymuyor. Yengem ye derse ye, bitti, gel bir çocuğunu kolla, yengeme iki laf et, sonra neden küçük yengen ne a diyorsun, dua et seni de kötülemiyorum, annemi babamı hiç kötülemem, onunla alakalı anısını anlatırım. Dönelim F A ve H A'ya. Ondan sonra paralar bunlarda, evin en iyi odasında bunlar yatıyor, biz de babamın yüzünden milletin eline bakalım. Bir gün gene masa hazırladım, biraz acıktım, bu yengem ben hazırlarım dedi ama ben ondan önce bir şeyler koydum sofraya, masada bıraktım kahvaltılıkları, gittim bahçeye. Yarım saat sonra eve geldim, bu yengem başladı, niye hazırladın, bekleseydin ben hazırlayacaktım falan filan, ulan acuktuk. Neyse yıllar sonra iki bin yirmide annemler gene köydeydi Giresun'da, bunlar gene orada saltanat sürdürüyorlar. Bu H A ablama işte size annem bakıyor onun parasını yiyorsunuz diye laf etmiş, yeni eşyalar almış o eve doldurmuş, evde ne kadar eşya varsa bize ait çöpe attı hiç bakmadan, temiz mi çalışıyor mu hiç. Sonra o dayım Nia zaten iyice bağlanmış ona, yeğenlerine ayrım yapmalar, elin çocuklarına iyi bakmalar, amca demek pişmanlıktır. Onlar olduğu zaman mutfak bile onlar tarafından kontrol altında ama ayrı ev yapıyorlar yine. O zaman çocukluk aklı, milletin kandilini kutluyoruz sanki amına adam öldürdük işte, niye milletin kapısına gidiyorsunuz, para alıyorsunuz. Bu kuzen H A bizden aldı parayı, geri verecek millete, salaklar kendilerini rezil ediyorlar, almadılar, biz bununla bu para ile çarşıya gideriz dediler, millet bize para veriyor harçlık, çocukluk aklı olduğu için niye milletten para alıyorsunuz öyle. Belki de hatırlamadığım bir sürü mesele var, beş kişilik aile içinden tek doğru belki de bilemem, o kuzen Ş A'dır, öbürleri ile görürsem konuşurum ama H A ile on senedir konuşmuyorum, sadece beş sene önce bir gördüm o kadar. Büyük teyzem de aynı nane ama neyse. iki bin on yedide anneannem rahmetli oldu, küçük dayım hariç mezarına dua etmeye bile zor gidiyorlar, mezarlığı temizlemiyorlar, anne tarafım baba tarafımdan daha beter bir hal almaya başladı, aile kavramı zaten yok.